Arkadaşlar, ben sizinle bugün crop çalışması yapacağım. Crop belden bağlamalı bir crop çalışması göstereceğim. Elimizde crop'umuzun boyu kadar çiftten bir kumaşımız var. Çiftten bir kumaş. Kumaşımızı önce ortadan ikiye katlıyorum. Bakın hanımlar, ortadan ikiye katladım. Sonra tekrar ortadan ikiye katlıyorum. Daha önceden çizimimi yaptım. Şimdi göstermek istiyorum. Kumaşımızı ortadan ikiye katladım. Kumaş ön katımız. Burası kumaşımızın ön katı. Burada bir yaka oluşturdum. Bu da bağcığımız, yani belde bağlanacak olan kısmımız, bağcığımız. Burası da omuz ve kol boyumuz. Kolumuzun boyunu ne kadar istiyorsunuz? Düşük kol, daha uzun, yarım kol. O tamamen size kalıyor. Ben burada çok hızlı bir şekilde ayarlama yapmak istiyorum. Arka yakayla başlıyorum. Bir arka yaka. Burada da işte bu önümüzün yüksekliği bele kadar olan kısmımız, atıyorum 50-55. Ne kadar uzun isterseniz, ne kadar kısa isterseniz bunu siz ayarlıyorsunuz. Bu da gittiği yere kadar kumaşımız ne kadar veriyorsa bağcığını keseceğiz. Bağcık genişliğimiz bağlamak için. Ben hafif böyle volanlı olsun diye yuvarlak bir kol yapmayı düşünüyorum hanımlar. Ben hafif burayı bir yuvarlamak istiyorum. Yani göstereceğim size şu an. Bu şekilde hazırlığımı yaptım. Ön ortamız, kuşak bağlama yerimiz, tekrar aynı şekilde kesimimizi gerçekleştirdik. Açıyoruz. Bu şekilde bir model çıkıyor ortaya. Biz bunu hemen hızlıca çeviriyoruz. Burada bir ön yaka oluşturalım. Yakayı biraz düşürelim, açalım ve önü arkaya, arkayı da öne bağlama işlemlerini yaptıktan sonra crop bluzumuzu ortaya çıkardık.
Все края проходим московским швом. Утюжим. Полчаса, и базовый топ готов. Очень красиво топ.